Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemi. Bağlama işlemi sevdiğiniz kişiyle kendinizi bağlamaktır. Şimdi yapmanız gereken bu hazırladığım kağıdın üzerine nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra yani bu boşluk olan yerlere ikinizin adını, doğum tarihi, anne isimlerini yazın ve bunu evin yakında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Şimdi bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem üzerinize yapılmış, eşiniz olan, yani karı koca üzerine yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizde yatak odanızda yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.